Selam arkadaşlar. TYT 2025'te çıkmış köklü sayılar sorusu. Bir matematik kitabının bir kısmı gösterilen bir sayfası var. Ve bu sayfada birinci işlemin sonucu ikinci işlemin sonucundan 12 fazlaymış. Burada A'yı vermiş, B'yi kesmiş, göremiyoruz. Burada işlemler ve sonuçlarını vermiş. Buna göre diyor üçüncü işlemin sonucu dördüncü işlemin sonucunun kaç katına eşittir? Arkadaşlar bakın, birinci işlem ikinci işlemden 12 fazlaysa ben ikinci işleme 12 eklersem birinci işleme eşit olur. Yani A kök B artı kök B eşittir A kök B eksi kök B. Buraya daha ekleme yapacağım. Bu işlem bu işlemin 12 fazlasıysa ben sağ tarafa 12 eklersem sağ tarafla sol taraf birbirine eşit olur. Şöyle kodlayın kafanızı. Atıyorum burası 24 olsun, burası 12 olsun. Demek ki ben buraya 12 eklersem 24 24 olur, eşit olur. Tamam mı? Buradan bakın A kök B A kök B'yi götürecek. Çünkü bunu buraya gönderirseniz eksi A kök B olacak ve birbirlerini götürecekler. Hemen bunu da buraya gönderiyorum. Ne oluyor? Kök B artı kök B eşittir 2 kök B eşittir 12 kalıyor burada. 12 ile 2'yi sadeleştirin, burada 6 kalır. Buradan kök B'nin 6'ya eşit olduğunu görüyorum. O zaman ben artık kök B gördüğüm yere 6 yazacağım. A gördüğüm yere de 2 yazacağım. Üçüncü işlemimizin sonucunu bulalım. Neymiş? 2 çarpı 6. Neden? Çünkü A 2 idi, kök B de 6 idi. Çarpı kök B yani 6 eşittir. Neye eşittir? 12, 6 daha 72. Buraya bakıyorum dördüncü işlemime. 2 çarpı kök B yani 6 bölü kök B yani 6. Ne eşittir? Bakın bölme işlemi olduğu için bu 6 bu 6'yı götürdü. Burada ne kaldı? 2. 72 2'nin kaç katıdır? Tabii ki de 36 katıdır. Buradan cevabımız E şıkkı. Yani 72 2'ye böldüğünüzde cevabın 36 olduğunu göreceksiniz arkadaşlar.